Beraber polis oyunu oynuyoruz. 12 saatlik olacak arkadaşlar. Bu arada bu oyun o kadar çok reklamlı ki arkadaşlar, yani oyunu izleyemezsiniz. Yani çok reklamlı. Burasını bu arada böyle.
Karış Tamam,
Arkadaşlar burasını böyle tamamen pembe yaptım. Fark etmeyin, ben aşkı kuşku değilim çünkü ben bir tek pembe yapmak istedim. Bir kontrol edelim. Geçebilir. Okey. Bu kadın şüpheli olabilir bakın. Ah. Bu çocuk hep masum gözüküyor. Bence burada da masum olacak. İşte dedim. Bu arada arkadaşlar Amerikalılar bunlar. Amerikalılar Türkiye'ye gelecekler. Bu yüzden ona göre yapacağız. Tövbe estağfurullah. Kadın oldu. Bir de üstüne bir şey giymemiş ya.
Türkiye'nin en sevilen online yemek sipariş markası Yemek Sepeti'nden bir ye bir hediye fırsatlarıyla
Oyuna geri girdik arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni kanalımın ismini koyacağım. İsmini şu an ben koyamıyorum çünkü 2 gün bekliyorum. Yani yarın yapacağım. Kanalımın adı Oyun Dünyası olacak. Oyun Dünyası. Yani Zeynep Demir'i değiştireceğim.
Bir dakika, ne nasıl?
Türkiye'nin en sevilen
Arkadaşlar şimdi kanalımı değiştireceğim ya. Kanalımı yarın değiştireceğim yani ismini. Oyun Dünyası olacak. Arkadaşlar sence bunda bence yarasa var. Çünkü yarasaya benziyor. Evet. Ya havalandırmaya hayvan getirmek yasak. Arkasında bir şey var, bence kitap olmalı. Evet, kitapmış. Yürü, bir daha bak getirme.
Gerçi hiç anlamaz ki. Şimdi arkadaşlar, iksirci yani Türkiye'ye bunları sokmak isterken yani Türkiye'de böyle bilimler yapabilir. Yani Türkiye'yi patlatabilir. Bu yüzden hapishaneye gidiyorsun. Doğru. Arkadaşlar, rüşvet teklif edenler hep suçlu çıkıyor. Ben bunu dünden beri oynadım. Rüşvet teklif ettiğinde demek ki suçlu bu. Doğru. 55 yaşındaymış kadın resmen. <laughs> Ya bu bir de 22 yaşındaymış.
22 yaşında doğru ama fotoğraf yanlış. Demek ki birisinin kimliğini almış falan arkadaşlar. Bu adam kesin suçlu. Zaten kaçıran insanlardan bir tane daha oluyor. Bu yüzden hiç karışmayacağım. Bunda hiçbir şey yok. Tamam, iyi. Kılıç bu. Kılıç mı bıçak mı ne bu bilmiyorum ben de. Bu arada sarışın saçı olan benim arkadaşlar. Hayvan getirmek yasak, tamam. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone, like at, bildirim açarsanız çok mutlu olurum. Bunda da bir şey yok. Bay bay. Takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar. Yarın biliyorsunuz yorumları okuyacağım.